Evet sevgili seyirciler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basın kulübünde Osman Pamukoğlu konuğumuz. ilk bölümde Çanakkale tartışmasında kaldık. Çanakkale ile ilgili Pamukoğlu'nun iddiaları gündeme daha önce damgasını vurmuştu. Bu konuyla ilgili de sizden binin üzerinde mesaj gelmiş. E, ayrıca Türkiye'nin ünlü tarihçilerinden de mesajlar geldi bana. Onlar özellikle iki mecmuadan bahsediyorlar. Programı kapatırken söylemiştim. Sansürsüz finalde bu konuyla başlayacağız. Altan Bey soruları vardı. Başlarken buyurun Altan Bey. Şimdi burada da çok yanlış bir yola doğru gidiyor memleket. Yani tam bir bölücülük yapılıyor. Yani şu ana kadar ki böyle aslı astarı olmayan resmi ideolojinin tezlerine kılıf, kılıf giydirme hareketi şu an Kurtuluş Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı ile ilgili mevzularda da yapılmaya başlanıyor. Bu da çok tehlikeli bir süreç. Tamamıyla bölücü, parçalayıcı ve ayrıştırıcı bir söylem. Burada efendim Çanakkale'de işte Kürtlerin oranı yüzde ikiydi, yüzde üçtü, yüzde beşti, vardı, yoktu. Şöyle bir fikir ortaya atılmaya çalışılıyor. Bazıları bunu Malazgirt'te de yapıyor. İşte efendim Malazgirt savaşında Alparslan'a on bin Kürt yardım etti. Mervani hükümdarı yardım etti ama mecbur kalmıştı yardım etti. Ya Sultan Selim'e 25 tane Kürt beyi destek verdi Şah İsmail'e karşı, İran Şah'ına karşı. Onlar da o gün mecburdular. Aslında Kurtuluş Savaşı'nda da bu Kürtler zannedildiği kadar bir şey yapmadılar. Bunlar tamamıyla aslı astarı olmayan söylemler. 90 bin kişi Sarıkamış'ta donarak oldu Enver Paşa'nın yanlışlarıyla. Bu 90 bin askerin eğer Türkiye'de gerçekten bir genel kurmay arşivi varsa bunların tamamıyla küneleri yayınlansın. Kutul Amare'de Irak'ta 100 bin Osmanlı askeri şehit düştü. Bunların %70'i Şiiler ve Irak Kürdistan'ındaki Kürtler bunların belgeleri açıklansın. Yemen'de türküler okundu. Burası huçtur, yolu yokuştur, giden gelmiyor acep ne iştir diye. Urfa'da, Antep'te, Maraş'ta tek bir asker olmadan, ordu olmadan halk kendini örgütledi. Urfa'da 12'ler birliği kuruldu. Bütün Kürt aşiretleri silahlandı ve Fransızlar Urfa'dan çıkardı. Bediüzzaman Said Nursi, Norşinli Allah rahmet etsin Şeyh Muhammed Diyauddin Şeyh Hazret ve Abdurrahim Rahmi Zapsu milis kuvvetlerini topladılar. Ruslarla savaştılar. Şeyh Muhammed Diyaddin'in kardeşi Muhammed Said şehit düştü. Said Nursi ile Abdurrahim Zapsu yaralandı. Esir düştü. Rusya'ya götürüldü. Şimdi bütün bu gerçekler ortadayken efendim şurada şu kadar vardı. Burada bu kadar vardı. Peki Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te yüzde kaç Selanikli vardı? Yüzde bir var mıydı? Ama Selanikli Selanikli'yi kurtarmak için uğraştı. Selaniklerden geldi. Selanik. Hayır anlatamadım. Çok, Şimdi bir dakika. Sultan, ben sözümü şey bitireyim. Demiyor, Selanikli Selani'yi kurtarmak ben için geleceğim. çarpıştı. Selanikli. Urfalı Urfa'yı kurtarmak için çarpıştı. Bitlisli Bitlis'i kurtarmak için çarpıştı. Herkes varını yoğunu ortaya koydu. Bu hala bugün 17 tane de Kürt ayaklanması var. Hala oldu. bugün Hasan Kale ile ilgili Kürtçe kasideler okunuyor. Haydaye Haydaye kes imdada ne mai? imdada İslam'a Muhammed Babi ve diye kasideler bugüne <laughs> kadar okunuyor. Ah anneciğim. Vah anneciğim hiç kimse imdadımıza gelmiyor. Hasan Kale Rus Savaşı ile ilgili söyleniyor. Bizim imdadımıza Fatma'nın babası Muhammed gelsin diye kasideler bugün bile okunuyor. Şimdi böyle bir gerçek ortadayken böyle polemiklerle rakamlarla bugün Ankara'da meclis Kayseri'ye Konya'ya taşınsın tartışmaları yapıldığı vakit Mustafa Kemal'in yanında resmi olan Dersin Mebusu Diyap Ağa ayağa kalkıyor. Beyler diyor biz buraya kaçmaya gelmedik, ölmeye geldik diyor. Daha Polatlı'dan top sesleri gelirken 75 tane Kürt milletvekiliyle o tarihte kendi milli kıyafetleriyle Ankara'ya müdürler. soruyu alalım şimdi. Hadise bu. Evet. Bunu çarpıtmaya kalktığınız zaman öyleydi böyleydi demeye kalktığınız vakit hepsi konuşulur, bütün belgeler dökülür. Tekrar ediyorum Filistin cephesinden tutun Kutul Amare'ye kadar Allahu Ekber dağlarına kadar Galicia'ya kadar o zaman Genelkurmay böyle bir fitne varsa ortada bütün bunların belgesini evrağını eğer ciddi bir arşivi varsa hepsini ortaya at. Yani koyun. sorunuz arşivde bunlar var mıdır? Bir vardır. Varsa da ortaya koysun eğer böyle bir iddia varsa. Çünkü bu iddianın dayanağı olarak, kaynağı olarak genel Genelkurmay arşivleri gösterilir. Evet, buyurun. Hayır bunu cevap verecek bir şey yok. Ben başlıyorum. Yani Ama ait o. yani e, tarihi belge, evrak, döküman bunlar yanlıştır diyene verilecek bir cevap yok. Konuşacak herhangi bir şey yok. Hayır zaman, böyle bir tarihi döküman var mı diyor Altan Bey. Yanlıştır demiyor. Varsa tarih, biz de görelim diyor. Tarihi döküman kaç defa söylenir bir şey. Bir daha Genel söyleyin öğrenelim var mı? Tarihi diye bir şey var. Açıklasın. Hayır şöyle bir şey var. Bunun ne cevabını? Bunun kolayı var. Tarih profesörlerimiz ortada. Devletin arşivleri genel kurmayı da ortada. Genel Kurmay Arşivinde sadece onlar yok. O biraz önce söylediğiniz 17 Kürt ayaklanmasında da ne kadar ne kaybolmuş nereler olmuş onlar da hepsi hem de şöyle en özel şekliyle var. Kemal Tahir'in yorgun savaşçısını bu devlet yaktı. TRT film çekti ondan sonra o filmleri yaktı. Çerkez ettem devreye girmeyene kadar Ege'de kurşun patlama. Yani biz bir şey yapılmamış Kurtuluş Savaşı'nda o zaman e, şeyi geri Ya bir şuna girebilir miyiz? Yani Ege'de de Kurtuluş Savaşı olmadı diyor. Hayır yani, şey, oldu. oldu oldu yani. onu bunu anlatıyorum. Yani. Kemal Tahir bunun evet. romanını yazdı. Ya bu iş Yonglul genel savaşçı, söylem biliyorsunuz ya. Atatürk Kemal fazla Tahir, bir şey yapmadı zaten. İngilizler Kemal Kemal Tahir yaptılar. bunun Ay, romanını yazdı. Zaten ne güzel. Evet. Romanı yazıldı. Peki şöyle Roman. şöyle girebilir miyiz? <laughs> mi? Hayal yani. <laughs> Kürt sorunu. Evet, Roman. Yani Şimdi değerli genel başkan hep terör üzerine <laughs> yoğunlaşıyor. Biraz Çünkü, çünkü her şey Anlıyorum. Olsun. Hayır hayır şunu demek istiyorum. Yani terör hatta biraz önce de söylediniz. Kandil Dağı'nı ben 5000 bin kişiyle hallederim. Yani e, e halledebilecek gücümüz bir var. Bir dakika konuda bence. Dedi, dedi, Hayır öyle dedi. Hayır 5000 kişi yeter dedi. Hayır, ben hallederim evet, öyle dedi. demedi. Hayır, şunu ama dedi biz iktidara gelince bu işi de halledeceğiz. Şimdi siz terörü konuşuyorsunuz. Peki Programınızı okumadım, bilmiyorum. Onun için de hem de bir fırsattır. Bir terör dışında... E, ...Kürt halkı ya da kendini Kürt kimliğiyle tanımlayan... E, ...insanlar için partiniz ne yapacak? Oradan girersek belki o zaman... Hani bizim, ...bu açılımı biz, da bizim, konuşmak... Biz böyle... Bunlar 25 yıllık moda. Kürt-Türk meselesi. Ha. Bu nereden i̇şte çıktı? Onu anlatırsanız yani, konuya biz, gireceğiz. Anlatalım da yani tabii... Bir, bir, alfabe başka, bir belli bir şeyden başlamak başka. PKK denilen örgüt bir Kürdistan kurmak için çıktı. Bunun 25 yıllık safhasında derece bütün kongreler, kongre raporları, kararlar, belgeler hepsi ortada. Bütün meseleyi hortta tam bu. Bizim Kürt, Kürt vatandaşlarının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Böyle bu hale dökülmüş, saçılmış, bohça gibi açılmış bir meselesi yoktu. Part, uzatmayın, partiye gelin. Dağlar temizlenince bölge rahatlayacak, huzur gelecek. Huzurun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Peki. Arkadan çok hızlı, çok sistematik bir ekonomik program onu götüreceğiz. Şey yani. Yani... Ve o bölgede devletin hizmet devamlılığını sağlayacak. O bölgedeki sıkıntı nedir biliyor musun? Bizim oradaki insanlarımızın, insanlarımızın ilgi ihtiyacıdır, ilgi ve sevgi ihtiyacıdır. Bu eksik orada. Şimdi Kürt meselesini sadece Dağ, Kandil Dağı'na odaklıyorsunuz. Yani Kürt meselesi diye bir mesele Kandil Dağı ve PKK ile eşit Aha, ben de. Ben şimdi ya şöyle. Ya Ayşe Hanım derseniz daha mutlu olurum ben. Ayşe Peki. <laughs> ya, biz şeyiz, yani böyle yani hanımefendi ifadesi böyle bir sert geliyor bizim, bana. Yani yo, yok. Çok nezaketli söylüyorsunuz elbette ama. ve Erkan Yok. Böyledir bizim yani Ya da yöntemden... Ayşe de diyebilirsiniz. Tabii yani şimdi o... e, tamam dinliyorum. E, yani Kürt meselesi eşittir PKK diyorsunuz. Onun haricinde Türk benim anladığım sizin sözlerinizden. E, bunca süredir yani işte 25 yıldır yaklaşık olarak aktif bir fiil orada Türk ordusunun bir mücadelesi var. E, 25 yıldır ne yanlış yapıldı ki bu mesele o mücadeleyle çözülemedi de daha vahim e, bahim diyelim veya bu talepler engellenemedi ve bu noktaya geldi. Biraz da bununla ilgili yorumlarınızı aslında dinlem. İçeriden birisi olarak bir e, öz eleştiri de yapabilirsiniz aslında diye ben düşünüyorum. De, ben benim karakter ve kişiliğim bellidir. Annem de olsa, babam da olsa her şeyi doğrudan söylerim, direkt söylerim ve sonucunu söylerim. Benle çalışan herkes de bilir. Şimdi dağın temizlenmesi neden? Dağda onlar olduğu sürece bir defa normal demokratik bir seçim de yapılmıyor yapılmıyor. Demokrasi. Ha, Hayır hani Kürt meselesi eşittir PKK mıdır? Bir defa oldu. Hanımefendi olur. bu çıbanı kabuğunu kaldıran yani çıbanı derinleştiren kanser haline getiren bunların Kürdistan diye çıkmaları.